Hepinize selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün yepyeni bir FernBus bölümüyle daha sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Biliyorsunuz en son Magdeburg'a gelmiştik arkadaşlar. Buradan hemen yeni sefer için Magdeburg'dan Wolfsburg'a bir sefer organize ediyoruz arkadaşlar. Yaklaşık yüz on yedi kilometre bir saat yirmi dört dakika sürecek olarak gösteriyor. Hemen bunu kaydedelim ve araç alalım kendimize. Tekrar biz bence Neoplan'ı alalım. Hava durumu da dinamik. Dinamik bakalım neler karşılaşacağız. Akşam saat altı sefer olarak aldık. Başlayalım bakalım Magdeburg'dan Wolfsburg'a bizi neler bekleyecek. Biliyorsunuz en son, son sonuncu seferimizde daha doğrusu bizden biraz şikayetçiydi yolcular. Birkaç ufak tefek kazaya karıştık. Doğal olarak haklılardı aslında. Bakalım bundan sonraki seferlerimizde problemsiz şekilde devam edebilecek miyiz? Akşam vakti aracımız arkadaşlar gördüğünüz gibi Neoplan çift katlı bir araç. Hemen çok fazla zaman kaybetmeden aracımıza binelim. İşte daha önce ilk video, ilk seriydi arkadaşlar. Bunu da çekmiştik serinin ilk bölümünü. Tekrar ben size içini göstereyim. Oldukça gördüğünüz gibi cam tavan, oldukça içerisi havadar. Çift katlı bir araç. Hemen şöyle birinci katın arkasını sizlere göstereyim. Hemen arkada gördüğünüz gibi ufak bir lavabo, tuvalet var. Buradan da yine üst tarafa çıkılabiliyor. Çok fazla vakit kaybetmeden hemen araç ayarlamalarımızı yapalım. Hemen aracımızı çalıştıralım. Tamam, şimdi gidelim. Farları da açalım. Arkadaşlar bu sefer yani akşam vakti gerçekçi olması herhalde bizi biraz zorlayacak. Çünkü fazlasıyla trafik var görünüyor. Gördüğünüz üzere full trafik var şu an.
One eternity later.
Trafik bitmeyecek anlaşılan. Yani ben yapmak istemezdim ama maalesef şuradan gitmek zorundayım.
Maalesef başka çarem yok. Ya kırmızı ışık falan dinlemeyeceğim maalesef. Geciktik yani fazlasıyla. Sileceklerimizi açmamışız. Önümüzü göremiyoruz doğal olarak. Evet, Magdeburg'dan yolcularımızı alıp Wolfsburg'a doğru yola çıkacağız. Hemen aracımızı park konumuna alalım. Evet, sıra geldi en sevdiğimiz kısmı bilet kontrolüne.
Mahlzeit. Ist das gültig?
Evet, geçerli.
Vielen Dank.
Tag. Das auf geht's.
Doğru.
Tag, das Ticket. Bitteschön. Ciao.
Bekleme yapmayalım.
Mahlzeit. Hier ist mein Ticket. Danke. Grüezi. Mein Ticket. Danke.
Hızlı hızlı hemen alalım.
Ciao. Cool.
Arkadaşlar yolumuz uzun.
Danke. Grüezi. Hier ist vielen Dank. Grüezi. Ich danke. Ciao. Ich hoffe, ich bin hier richtig. Sehr freundlich.
Servus. Sie wollen bestimmt. Cool.
Hallo. Bitte sehr.
Maalesef oraya gitmiyoruz. Yanlış.
Hallo. Ist cool.
Doğru.
Servus. Das Ticket sehr freundlich.
Doğru. Yolcumuz kaldı mı? Kalmadı. Hemen kapakları kapatıp devam edelim yolumuza.
Ve park frenini kaldırdık mı tamamdır.
Funktionieren Ihre Leselampen nicht?
Tabii ki de hemen size çay kahve de açalım. Tamamdır. Klimayı ayarlamadık yalnız, klimayı da ayarlamamız lazım yoksa başımızın etini yerler. Şu an yirmi üç derece yaparsak yeterdir herhalde. Ya çok ambulans sesi, sesi geldi. Bu sefer fazla gerçekçi oldu galiba arkadaşlar. Yani oldukça fazla trafiğe denk geldik bu sefer. Normalde böyle bu kadar olmuyordu trafik ama bu sefer oldukça fazla trafik var.
Alles verschüttet. Danke.
Ya bir an önce şehirden çıkmamız lazım. Gerçekten trafik ciddi can sıkmaya başladı. Normalde bu oyunda bu kadar trafik olmuyordu. Yani ger-, gerçekçi istediğiniz kadar, yani istediğiniz kadar gerçekçi açın böyle bir trafik olmuyordu. Bu sefer fazla gerçekçi oldu galiba. Ne kadar çok siren sesi duyuyoruz ya.
Ya şu an gerçekten oyuna olan sempatim biraz daha arttı. Bu kadar gerçekçi olması gerçekten takdire şayan bir durum. Ya biraz kuralları esnetirsek ne olur? Bence hiçbir şey olmaz.
Gibt es hier keine Heizung?
Gerçi oradaki kuralları esnetsek ne olur? Burada yine yakalandık. Hemen şöyle biraz daha esnetelim kuralları.
Sonntagsfahrer.
Yani diğer türlü yol bitmeyecek yani. Yani yüz on yedi kilometreydi yolumuz. Bundan önceki diğer iki sefere göre biraz daha düşük kilometreydi ama bu sefer de trafikten dolayı oldukça zaman kaybettik. Yani göz, <laughs> göz gözü görmüyor gerçekten. Otoyolda hiçbir ışık yanmıyor. Daha yeni yeni düzgün bir yola çıkabildik. Trafikten kurtulup yaklaşık doksan kilometrelik bir yolumuz var. Zifiri karanlıkta doksan kilometre. Umarım gitmeyiz. Otoyol ışıkların hiçbiri yok çünkü. Otoyol zifiri karanlık. Aslında böyle daha gerçekçi olmuş. Oyunun zevki biraz daha arttırmış diyebilirim.
Şu an yaklaşık on beş dakika oldu arkadaşlar. Ama biz daha otuz kilometre yol gidebildik. Daha önceki videolarda da söylemiştim yani buradaki normal kilometre, normal zaman gerçek real zamanla aynı değil. O yüzden aslında on beş dakika diyorum ama size yani trafikte vesaire çok fazla zaman kaybettik. Şu anda bakar mısınız yani zifiri karanlıkta gidiyoruz. Sadece farlar aydınlatıyor.
So ein Rowdy.
Yani taksi zaten zifiri karanlık. Önümüze atlıyorsun.
Sonntagsfahrer.
Bir yere de çarpmadım ki ben. Garip ya, bir yere de çarpmadık aslında ama.
Gibt es hier keine Heizung?
Aa, size de açtık yirmi sekiz derece artık. Bunun dahası yok. Yani taksi önümüzden çekilsen biraz hızlanabileceğiz ama.
Önce Almanya'daki bütün şehirlere dolaşıp arkasından Prag ve Hollanda tarafına, yani Hollanda ve Prag D L C'lerine devam ederiz arkadaşlar. Tabi bunun için öncelikle tek tek bütün rotalara geçip kilitleri açmak gerekiyor. Kilitler açıldıktan sonra sonraki rotalar oluşuyor. Daha doğrusu sonraki rotalara gidebiliyorsunuz. Yani gittiğiniz, şu an gittiğiniz rotanız, ben şimdi Wolfsburg'a gidiyorum mesela. Wolfsburg çevresindeki noktalar benim için açılıyor. Sonrasında oraya gidebiliyorum. O taraflara gidebiliyorum. Ne kadar çok lokasyona giderseniz çevresi o kadar çok açılıyor. Yani o kadar çok genişliyor diğer paket. Tabii önceki videoda söylediğim gibi çok fazlasıyla şey gidebileceğiniz nokta var. Birkaç tane de D L C paketi var. O D L C paketleriyle de oyunun istasyon adeti artıyor. Yani gidebileceğin istasyon, şehir, ülke sayısı değişiyor. Tamamen gerçekçi bir oyun arkadaşlar. Yani gerçeğe, fazlasıyla gerçeğe dayalı. Yani daha önce hiç Flixbus kullandıysanız onun aynısı zaten bu. Hani onun üzerine yapılmış bir oyun zaten. O yüzden beni daha iyi anlarsınız. Yani oyunun ne kadar gerçekçi olduğunu daha iyi anlarsınız öyle. Yaklaşık on beş kilometrelik yolumuz kaldı. Wolfsburg'a varıyoruz arkadaşlar. Wolfsburg sonrasında çevresindeki diğer şehirler de açılacak bize. Almanya'yı, Almanya'nın bütün şehirlerine vardıktan sonra dediğim gibi diğer ülke ve şehirleri de yavaş yavaş gideceğiz. Ben kendi adıma oyun oynarken oldukça zevk alıyorum arkadaşlar. Umarım siz de izlerken zevk alıyorsunuzdur. Ve buna, e, o, yani seriye beğenip beğenmediğinizi videoya attığınız yorumlarla, beğenilerle gösterebilirsiniz. Bu, bu ve buna benzer videoları kaçırmamak için de yeni videolardan haberdar olmak için lütfen kanala abone olmayı, yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Sizin desteğinize fazlasıyla ihtiyacım var arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten yeni bir kanalım. Hep beraber umarım kanalı büyüteceğiz.
Ya bu konuda sizlere olan inancım tam arkadaşlar. Lütfen desteğinizi esirgemeyin. Ve işte Wolfsburg'daki istasyonumuza da geldik.
Wenn ich nur vorher gewusst hätte, wie schnell und günstig Fernbusse sein können.
Hemen yolcularımız hemen inmiş bile. Yolcuların bagajlarını da verelim. Bir Fernbus bölümümüzün daha sonuna geldik arkadaşlar. Wolfsburg'da noktalıyoruz yolumuzu. Lütfen kanala abone olmayı, yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.